Çilekte iyi tozlanma gereklidir. İyi tozlanmış meyvelerde şekil bozukluğu olur. Tozlanmadan sonra meyve genelde 30-35 günde olgunlaşır. Çilekte kısa günde çiçek gözleri, uzun günde kol gelişimi olur. Bu sebeple çilekte verim ile gün uzunluğu alakalıdır. Çileğin çimlenme tahmini ortalama 20-25 gün içerisinde gerçekleşir. Çilek çok sevilen meyve olmasından kaynaklı kişiler ne zaman çıktığını öğrenmek isteyebiliyor. İlkbahar aylarının gelmesiyle birlikte çilekler piyasaya çıkmaya başlıyor. Çilek seven kişiler ilkbahar aylarının gelmesiyle birlikte çilekleri tüketebilir. Her meyvenin kendine özgü bir yetiştirme süreci bulunur. Meyvelerin hepsi aynı mevsimlerde yetiştirilen türler değillerdir. Çilek meyvesi de ilkbahar mevsimi dışında tüketilememektedir. Kişiler çilekleri severek tükettiğinden ilkbahar aylarını beklemek zorundalar. İlkbahar aylarının gelmesiyle çilekler de kişilere sunulmaktadır. Çilek ilkbahar aylarında genellikle satışa sunulan meyveler arasındadır. Bu videoda çilek meyvesi hangi mevsimde yetişir, ne zaman olgunlaşır bu sorulara yanıt vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.